Kıymetli hayırseverler, Afrika, Uganda, Jinja, Hiranur Education Center Sara Yetimhanesi'ndeyiz. Yetimhanemizin güllerine siz hayırseverlerimizin destekleriyle bayramlık takdiminde bulunacağız. Sizlerin emanetini teslim edeceğiz. Ayakkabısı, kıyafeti ve başörtüsüyle beraber bir takım olarak kendilerine hediyede bulunacağız inşallah.
Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili Ramazan, Ramazan, nuruna erdir bizi. Sen rahmet
Kıymetli hayırseverler, bayramlıkların dağıtımını gerçekleştirdik. Yetimhanemizin gülleri, bülbülleri yeni kıyafetlerini giydiler, bayramlıklarını giydiler. Bazıları birbirlerine bakıyorlar. Hangimizinki daha güzel, hangimizinki değil. Birbirine yakın tercihlerde bulunmaya çalıştık. Daha çok siyah. Şimdi yetimhanemizin baş sorumlusu Doktor Siracettin İdmenya sizler için bir dua edecek.
Her zamanki gibi size dua ediyoruz. Bizim yetimlerimizi ne kadar mutlu oluyorlar. Bana tongere okola tuti, tukoba tuti barakallahu fikum ino.
Sizlerin emanetleriyle yüzlerinde bir tebessüm oluşacak. Bu iyiliğe vesile olan, bu güzelliğe vesile olan bütün hayırseverlerimizden Allah Azze ve Celle dergâh izzetinde razı olsun.